Efendim Murat Bey. Yanımda. Eren Bey'in mekanındayız. İyiyiz iyiyiz abi, sorun yok. Tamam Murat Bey, sıkıntı yok, biz getireceğiz.
Kiminle konuşuyorsun? Sana diyorum lan.
Murat Bey aradı abi.
Niye?
Merak etmişler abi.
Merak etmişler. Merak etmişler ha. Sen ne dedin?
Merak edecek bir şey yok. İyiyiz dedim.
Ne dedin, ne dedin? İyiyiz dedin ha. Bence merak edilecek bir şey yok mu Fazıl? Ha? Sen iyi misin Fazıl?
İyiyim abi.
İyisin. Ne kadar iyisin Fazıl? Oğuzhan. Kardeşim sen iyi misin?
İyiyim abi.
Sen de mi iyisin lan?
İyiyim.
Sen iyi misin lan?
İyiyim abi.
Sende de sıkıntı yok. İyisin.
İyiyim abi.
Sen iyisin. Sen iyi misin?
İyiyim abi.
Nasıl iyisin oğlum?
Sayende iyiyiz abi.
Ne?
Sayende iyiyiz abi.
Sayemde iyisin. Sen iyi misin?
İyiyim abi.
Sen de iyisin.
İyiyim abi.
Bir ben miyim lan kötü? Hı? Ben miyim lan bir kötü ben miyim? Nasıl iyi kaldınız siz? Lan madem benim sayemde iyisiniz. Ben kötüyüm. Ben kötüyüm oğlum. Ben kötüyüm, siz nasıl iyisiniz? Merak edilecek bir şey yok ha. Ben gösteririm size merak edilecek. Merak edilecek bir şey yok ha.
Abi. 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 Abi dur. Abi. Abi. Bin arabaya, bin arabaya.
Bin arabaya.
Abi. Abi.
Lan.
Abi.
Ara lan Ali Rıza'yı. Yakacağım burayı.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Ara lan.
Ramço hayırdır bu saatte?
Abi Burak Ersoylu geldi, elinde bir bidon benzin sağa sola saçıyor abi.
Ver lan. Yakacağım lan burayı. Siz beni yaktınız, ben de sizi yakacağım.
Senin meselen benimle. Sakın kimseye zarar verme, geliyorum.
Kaç lan! Ateşin var mı birader? Ateş verin lan.
Abi.
Abine ateş ver.
Burak Ersoylu.
Senin ateşin beni yakmaz.
Kafama silah dayadığın gün. Kaybedecek bir şeyin yoktu değil mi? Benim de şimdi kaybedecek hiçbir şeyim yok. Hadi bakalım.
Yak hadi. Hadi yak!
Ben zaten yanmışım oğlum. Benim bu hayatta yaşamak için bir tek sebebim vardı. Sen benim elimden onu almaya kalktın.
Daha dur. Daha yeni başlıyorum. Seninle işim bittiğinde alınacak bir tek canın kalacak. Sen bekle.
Benim sana vereceğim tek şey cehennemin ateşi.
Kardeşime kıydığın günden beri yanıyorum ben zaten.
İyi o zaman.
Bu ateş ikimizin de acısını bastırır.
Burak! Oğlum kafayı mı yedin lan sen?
Abi yaklaşma.
Demek bana kazık atacaktın ha?
Abi yaklaşma.
Demek beni burada tek başıma bırakıp gideceksin öyle mi?
Abi.
Öyle yağma yok kardeşim. Nereye gidiyorsan beni de götüreceksin.
Abi yaklaşma. Abi.
Çocuklar siz arabaları alın. Burak abiniz bende.
Görüyorsun değil mi taksici? Sana ısınmaya çalışıyorum ama fırsat vermiyorlar. Artık bir dahakine.
Getir şunu. İyi misin?
İyi değilim abi. İyi değilim abi. Ben iyi değilim. Bana Halide'den vazgeçeceksin diyor abi. Ben nasıl iyi olayım? Hı? Beni küçük düşürmek için Fiko'nun parmaklarını kırdı adamlarımın gözünün önünde. Ben nasıl iyi olayım abi? Niçin yaptı bunu? Niçin abi? Ha? Yaşar için.
Sen de kalktın buraya geldin öyle mi?
Ali Rıza'nın elini sıkacakmış. Niye ya? Niye abi? Niye, niye, niye? Yaşar için mi?
Ne yaşar oğlum ya? Ne yaşarı? Onun tek derdi kendi işi. Konsorsiyumun dağılmaması için elinden geleni yapıyor. Onun tek derdi Fuat Ersoylu'nun tahtı. Başka bir derdi yok.
Ben Halide için ne taht bırakırım abi, ne taç. Gerekirse o konsorsiyumu da dağıtırım.
Dağıtmayacaksın. Hiçbir şeyi yıkmayacaksın Burak. O tahta sen geçeceksin. İşte o zaman ne babam sana bir daha karışabilir ne de Haşmet amca. İşte o zaman ne istiyorsan alırsın.
Anne domates al. Ver kızım. Aslı biraz peynir al kızım.
Enişte şu salatalığı uzatsana. Al kaç.
Kim ki bu saatte?
Füsun geldi, ben çağırdım. Aslı kapıyı aç dayıcığım.
Abi tamam, abartmaya gerek yok. Emlakçı meselesini hallederim ben sonra.
Yok, konu o değil. Hepimizi ilgilendiren başka bir konu var.
Günaydın.
Nereden?
Günaydın Füsun. Hoş geldin kızım. Gel otur bir çay koyayım sana.
Yok Emine sağ ol. İşim var zaten, çok kalamayacağım. Evet. Ne konuşacağız Ali Rıza?
Öyle ayaküstü konuşulacak bir şey değil Füsun. Otur lütfen.
Aslı, sandalyeyi al gel yanıma.
Ben bir karar verdim. Davadan çekiliyoruz.
Ne?
Ne diyorsun sen Ali Rıza?
Biz olmasak da zaten dava seyrinde devam edecek. Ama Ersoylularla olan husumetimize bir son vermeye karar verdim.
Senin bu işin altından kalkamayacağın belliydi. Ama açık konuştuğun için sağ ol. Kimseyle barışmıyorum ben. Nihan'ın hesabını sorana kadar da bu işten vazgeçmiyorum.
İstersen bir de gidip özür dileyelim katillerinden. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ali Rıza haklı emmi. Bizim o adamlara karşı elimizden hiçbir şey gelmez. Bu dava böyle sürerse ailemizin başına daha çok felaket gelir.
Ali Rıza, ben sadece senin avukatın değilim. Aynı zamanda Rukiye annenin de avukatıyım. Yani bu davada tek müdahil sen değilsin. Yani buna böyle tek başına karar veremezsin.
Oğlum.